Kistler vücutta herhangi bir e, sebeple doğuştan veya sonradan oluşan olmaması gereken yapılardır. Vücutta bulunduğu yere göre yer alır. Eğer bu isim alır, bu kistler çene içinde yer alıyorsa isimlendirilmesinde çene kisti tabiri kullanılır. Dediğimiz gibi doğuştan da olabilir, sonradan da meydana çıkabilir. E, son derece sinsi yapılardır. Hasta bu kist büyüdüğünde veya oluştuğu süre içerisinde hiçbir ağrı, sızı, herhangi bir şikayetten bahsetmez. Ne zaman ki bu çene kisti büyüyüp dışarıdan ilk belirtisi bir şişlik olarak, daha sonra bu şişliğe bağlı olarak da ağrı şeklinde karşımıza çıkan semptomlarla hastayı kendisinden haberdar eder. Kistler etraflarında bir zarla, kapsülle sarılmış oluşumlardır. Apseden ayrıldığı en önemli noktası da burasıdır zaten. E, kistler hastaya zarar vermeye başladığı andan itibaren de ağızdan uzaklaştırılması gerekmektedir. Çünkü bulunduğu süre içerisinde, bulunduğu yerde etrafındaki çevre dokuya baskı yaparak genişlemek isteyecek ve çene kemikleri de vücuttaki diğer kemiklere oranla birazcık daha, özellikle üst çene kemiği yumuşak yapıda olduğundan dolayı çok çabuk erime gösterecek ve kist büyük zaman içerisinde büyük boşluklara ulaşacaktır. Bu nedenle çeneye ve kişiye çok fazla zarar vermeden bu kistlerin ağızdan çıkartılmaları gerekmektedir.